Bu da biraz önemli. Başlanmış ve imzalanmış bir projenin e, devam eden sürecinde belirli aralıklarla yüklenici firmaya yapılan ödeneğe hak ediş denir. Örneklerle açıklayalım. İsterseniz daha açıklayıcı olarak yazacağım. Ee, siz bir firmasınız, ben bir firmayım. Her ayın birinde hak ediş kesiyoruz. Yani size ödenek yapıyoruz. Ben müteahhit firmayım, siz yüklenici firmasınız. Her ayın birinde hak ediş kestiğimiz zaman e, bir aylık süreçte siz ne iş yaptıysanız, işte burada da bunu hesaplamak için de metraj giriyor aslında. Şimdi buna da detaylı mı ineyim yoksa e, diğer sorularda mı devam ederiz? Neyse, bunu kısa keseyim.
Ee,
Diğer detayda ona detaylı bir şekilde ineriz. Öyle diyeyim o zaman. Ee, öyle söyleyeyim. Ayda bir, hatta betonda bir. Genel bunun inşaat raconları vardır bizde. Argo raconları gibi, yani sokak raconları gibi. Betonda bir hak ediş kesilir. Her betonda e, yüklenici firmaya e, ödenek ödenir. Veya bu devlet ihaleleri olduğu zaman, şimdi biz bunu kısa süre sözleştik. Ama devlet ihaleleri olduğu zaman büyük projelerde e, belki işi yaptıktan bir sene sonra hak ediş bile olabiliyor. İş bittikten sonra bile hak ediş kesilebiliyor. Yani hak ediş çok aslında biraz uçsuz bucaksız bir kavram. Ama genelde e, her betonda bir ya da ayda bir, iki haftada bir, bazen haftada bir, her gün gibi hak ediş kesimleri yapılabiliyor. Ama asıl hak ediş ne dediğimiz zaman e, alt yüklenici firmaya yapılan ödeneğe hak ediş denir.
biraz önce metrajdan